Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. DLS 25'te yine kaldığımız yerden online maçlara devam ediyoruz. Maludia diye bir takım geldi ve son maçı bize göre bir tık kötü arkadaşlar.
Ah, this Dream League live match is...
Kuşumuzu da getirdik ama çok gürültü yapacak gibi, bakalım.
What will be the outcome of today's game?
Rahat vermezse ikinci maçta göndeririz kafesine, odasına.
Mbappe.
Şimdi Haaland'da top içeriye doğru yerden pas. Defanstan döndü.
Harry Kane.
Harry Kane kaptık. Kevin De Bruyne uzaklaştırdılar.
He got that pass all wrong. That's not like him at all.
Hatta atağa bile geçtiler diyecektim. Orada Terminator var.
Oh, wayward pass, always so accurate with his distribution.
Hernandez. Oğlum sus. Sus. Çok fazla ötme.
Here's Van Dijk.
Van Dijk. Kuşu tanıyanlar var mı arkadaşlar aranızda? Kuşu aranızda muhakkak tanıyanlar vardır. Daha önceki videolarda da iki video çekmiştim herhalde. Bu üçüncü videomuz.
This is Rodrigo.
Kuş, şanslı kuşumuz yani, biliyorsunuz.
He misjudged the pass.
Şanslı kuşumuzla daha önce yaptığımız maçlarda hiç yenilmedik ve kazandıydık. Bakalım bugün neler olacak. Mbappe alırsın baba be.
It's a poor pass.
Mbappe alırsın be. Ya Mbappe dedikten sonra hep Mbappe ah be alırsın be bilmem ne be demekten gerçekten sıkıldım ya.
Hernandez.
Mbappe atarsın be. Attı be. <laughs> Mbappe var ya, Haaland.
Haaland drives forward.
Uzaktan Haaland.
Is this the moment?
Kaleci parmakların ucuyla.
He didn't trouble the keeper.
Dakika 23. Alexander Arnold. Kullandık.
And this really takes the pressure off the defence.
Abi yanlış bastım. Yanlış bastım.
Senses the danger and gets it away.
A'ya basarım hep. Yanlışlıkla B'ye bastım. Alexander Arnold. Uzun bir taç atışı.
Well cut out.
Aslında güzel yere gidiyordu. Rodri. Kevin De Bruyne. Abi bu atak golü olur, ben söyleyeyim.
And he hits it.
Mbappe.
Oh, that's just off target.
İnternetin gittiği yeri gördünüz mü? İnternet yüzünden midir nedir? Şut vuramadım yani. Alırız. Matthews uyumayın.
Wrong.
Güzel. Kevin De Bruyne, Mbappe döndü.
And this really takes the pressure off the defence.
Vurdurmadılar. Hakem çekil ayak altında gezme. Lautaro Martinez. Rodrigo.
Misplaced pass.
Rodri mi Rodrigo mu arkadaşlar? Bazen hakem Rodri gol attığında Rodrigo falan diyor.
Some really clean passing on display.
Bu adamın adı Rodri mi Rodrigo mu?
Alisson collects.
Alisson Becker güzel. Kuş şu an kulağımı yiyor. Ben de maç kazanmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Passing has been so accurate.
Ben rakibi yiyeceğim, bu kuş beni yiyor. Oo, mükemmel pas geldi yerden Messi.
Will he go for glory? And Messi scored.
1-0.
So the first goal today, great work from the player there.
Güzel. 1-0.
And he'll be hoping to get more.
Evet, gol tekrarını izletmeyelim. İlk golümüz geldi arkadaşlar. Dakika 40'lar, ilk yarıyı önde kapatırsak, inde değil önde kapatırsak çok iyi olur diyecektim.
He's in control. And this is Kane. Goodness me, that was close.
Muhteşem bir şut geldi Harry Kane'den. Vallahi az sarktı dışarıya. Sol tarafa oynayalım.
A long kick from the goalkeeper.
Theo Hernandez. Bu arada ne diyecektim? Canlı yayınlar arkadaşlar gelecek de canlı yayınları bir türlü ayarlayamadım.
That's a rare poor pass from this skill player.
En sonki yayınlara gelenler hatırlar.
That pass could have been better.
Canlı yayında çok kasma oluyordu arkadaşlar.
And it's half-time.
Onu çözemedim. Ondan dolayı canlı yayın yapamıyorum ama çözmeye çalışacağım. Neden dolayı, neden kaynaklanıyor bilemiyorum.
He's darting forward.
Bilgisayardan mıdır, internetten midir?
He misjudged the pass.
Onu çözeceğim. Ondan sonra canlı yayınlara başlayacağız arkadaşlar. Onun bilgisini de sizlere vermiş olayım. Messi. Çok güzel paslaştık bu arada Mbappe.
He got possession here. He Got that pass all wrong.
Yine ah be. Mbappe yine pası atamadı abi.
That's not like him at all.
Lautaro soldan yardırdı geliyor Lautaro.
He's using his pace.
Van Dijk kapatma çabasında. Arkada boş biri var. Van Dijk helal olsun sana be.
Did really well there.
Helal, bir de çarptırdı adamı, out. Vallahi helal olsun abi. Adam defans. Defans yani. Görevini
The keeper hits the goal kick long.
sonuna kadar yerine getiren defans. Kulağımı ısırma. Kuş kafanı kopartırım bak. Oo, bir bacak arası mükemmel.
He's moving fast with the ball.
Mbappe neler yapıyorsun? Bir bok yapamıyor.
Now he's weighing up his options.
Korner. Zamanında atmadı top. Alexander Arnold. Güzel bak. Bu orta güzel. Saliba. Vur gelsin.
Keeps the header out.
Bu ne abi? Bu ne? Hadi bu adamın üstüne gitti yine de. Bazen abi mermi gibi çakıyorum. Kaleci öyle bir çıkartıyor ki.
Misplaced pass.
İmkansızlık kurtarıyor ya. Sizde de oluyordur böyle. Rodri.
Oh, wayward pass.
Van Dijk. Theo Hernandez.
Normally so accurate with his distribution.
İki taka paslar. Tek paslar mükemmel.
And they could be in trouble here.
Kaleciyle karşı karşıya bıraktı.
To beat the keeper.
Direkten döndü.
What an opportunity.
Haaland tamamlıyor.
Oh, how unlucky.
Dakika 68, 2-0.
And Haaland scores. You've got to admire skill like that.
Vallahi güzel oldu ha.
What a fantastic volleyed finish.
Arkadaşlar bu oyunda çatır çutur bekletmeden tek pas verebiliyorsanız maç sizin, ben size söyleyeyim.
A strong tackle.
2-0'dan sonra böyle bağlantım koptu, ayakları başladı. Yerden mükemmel pas.
Easy on the opposition today.
Haaland yine karşı karşıya. 3 mü geliyor? Haaland 3-0.
And there it is. Goal.
Güzel.
That goal, his second of the match.
Oğlum dur, kulağımı yeme be.
We need to see that goal again.
Kulağımı yeme oğlum be. Kulağımı yeme be.
Time for a fresh player to enter the fray.
Kulağımı yeme. Maç oynuyoruz bak burada. Harry Kane.
He's moving it around.
Kapat orayı, Van Dijk. Mükemmelsin. Şimdi Harry Kane bir tane atayım diyor.
This is a physical game, lots of tackles being made.
Durdu orada. Vallahi baba ben bağlantı koptu bilmem, anlamam.
I wouldn't be surprised if he gets the Player of the Match award.
Zaten 2-0'dı maç. Oradan ben maçı vermezdim zaten de.
They're well ahead now, and this should be the win for them.
Mükemmel paslaştık. Mbappe bir tane de ben atayım diye yalvardı. Attılar pası.
It's in off the frame of the goal.
Mbappe onu bile zor attı. Direğe çarptı girdi.
Well, it's becoming a bit embarrassing for the opposition here.
4-0 dakika 81.
Yet another goal from this brilliant player.
Güzel. Lionel Messi'nin pası, Mbappe'nin golü. Farkı 4'e çıkarıyoruz arkadaşlar. Ve bağlantı kesildi sonunda. Bu maçı 4-0 kazandık. Hemen hızlıca ikinci maçımıza geçelim arkadaşlar. El Pizza diye bir rakip geldi arkadaşlar. Bu karşılaşmada da bakalım neler yapacağız. Rakibin vuruşuyla maça başlıyoruz.
Here's Bastoni.
Bastoni. Bellingham'dan aldık topu. Haaland şimdi yerden Mbappe'ye temiz bir pas abi. De Bruyne kaydılar.
Now De Bruyne. He got that pass all wrong.
Geçti. Mbappe karşı karşıya. Daha dakika 5, 6 diyelim hadi.
That's not like him at all. And he's slotted home. He struck at such an important time here to put his team in front.
1-0 öndeyiz. Güzel. Vallahi güzel paslaştık.
Fantastic goal.
İlk hatamız hemen gol oldu arkadaşlar.
This is Haaland.
Belli ki bol gollü heyecanlı maçlardan bir tanesi daha geliyor. Hazır olun. Zaten izliyorsanız bir şeyler olmuştur. Kevin De Bruyne. Güzel. Bak çalım atacağız diye topu kaptırdık ya. Vinicius Junior. Sağ tarafa denedi ama Theo Hernandez var orada.
The Defender regains possession, and now they're going to try and break.
Yerden Saliba. Lionel Messi. Mbappe'yi güzel gördü Mbappe. Adamın içinden geçme çabası olmadı.
Pass.
Haaland pozisyonunu bozdu ve kaptı topu. Şimdi Mbappe. Aktarabilirsek ki aktardık. Ah be, gelmedi ona.
Well timed there, great defending.
Alırız. Alırız abi. Bastırın aynen böyle. Kevin De Bruyne yerden Mbappe.
Mbappe pulls the trigger.
Mbappe vur oradan Mbappe. 2-0 dakika 20. Kaçıracağız. Ben size söyleyeyim. Böyle giderse arkadaşlar ilk yarı 4 tane atarız ve bu adam kaçar gibi geliyor bana.
Here's Bastoni.
Bastoni. Güzel. Kuşun ismini merak edenler, tanımayanlar varsa arkadaşlar kuşun ismi Paşa.
Well played.
Bir papağan kendisi. Sevda papağanı. Muhabbet kuşu falan değil.
This is Haaland.
Tanıştırayım yani size. Haaland mükemmel sıyrıldın oğlum.
A golden chance.
Haaland.
Well, he certainly made the goalkeeper work.
Ah be, kaleci kurtardı. Dakika 28.
He's unlucky not to score.
Bunu atsak 3 olacaktı ve eminim bir tane daha atardık ilk yarı. 4-0'la rakibi uğurlayacaktık.
He's taken it on.
Van Dijk sapladı 3-0.
Oh, executed perfectly. A great goal to score from the corner.
Yeter ki sen iste diyor.
Great headed goal there.
Onu atamadık ama hemen bir dakika sonrasında Van Dijk yeter ki sen iste der gibi kafayı sapladı.
He really got behind that one and gave the goalkeeper absolutely no chance. This is Rodrigo.
Golü attı arkadaşlar. 3-0. Ama bunu atmaman lazım.
Is this the moment?
Bunu atma.
He's done it.
Bak bunu atmaman gerekiyordu kral. Bunu atmasaydın, ben 4'ü atsaydım net kaçtıydı abi.
The referee gets the game going again.
Net kaçtıydı. Bak omzumdan indi şimdi masaya. Mouse'la falan oynayacak. Messi'ye mükemmel pas bu arada.
It's Messi!
Gelişine Messi.
Fantastic skill to perfectly time the volley.
4-1. Dakika 36.
Goalkeeper didn't stand a chance with that volley.
Güzel. Yine geldi.
What a strike.
Bir masaya konuyor. Bir omzuma geliyor.
This is Haaland.
Matius.
Misjudged the pass.
Van Dijk diyecektim.
He's been penalised for that challenge.
Serbest vuruş. Hocam bir sarı kartını alırdık aslında ama. Rodri.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Bellingham. Sana demiyorum. Vinicius Junior topuk pası. Mükemmel. Haaland yerden. Hemen Matius.
That pass could have been better.
Araya girdi, kaptı topu. Mbappe. Gelişi güzel bir pas denemesi Haaland'da kaldı. Kevin De Bruyne hızlı geliyoruz hocam.
Now De Bruyne.
Orada bir sarı kartımız var. Avantaj bile demedi. Faul yok mu hocam orada?
Misplaced pass.
Yani o adam kaydı. Bizimki de kendini yere attı öyle mi?
Oh, wayward pass. Always so accurate with his distribution.
Tamam. Seni de yeneceğim hakem. Bekle. Adam 4-1 hala oynuyor yani ilk yarı.
Some players will be glad to hear the half-time whistle.
Heh, tamam orada bir kartımız var yani.
Don't think I've ever seen defend.
Adamı da sakatlamış bu arada. Değiştirelim abi. Nerede? Ha, Valverde girmiş zaten yerine. Bastık mı biz orada?
This one-sided game will get back underway.
Oğlum bak kulağımı ısırma. Bak kafanı koparttırma bana.
Can they get even more goals?
Haaland. Çok güzel Mbappe dokundu.
Great understanding between this team.
Messi şimdi karşı karşıya. Yanında 3 kişi var. Onlardan birine Valverde sanırım.
Surely now, they'll be delighted with that.
Yanlış görmediysem.
What a goal.
Aynen.
A goal from the substitute.
Federico Valverde 5.
Bringing him on was surely the right decision.
golü atıyor. Dakika 49. Güzel oldu. Sağ taraf.
Hakimi.
Hakimi.
Rafinha yerden sağdan geliyorlar. Barella, Saliba devreye girmeyecektim.
Ah, confident defending.
Araya girdi. Valverde. Mbappe havadan.
This is Haaland.
Haaland önüne alma çabası kaptırdı Hakimi.
He got that pass all wrong. That's not like him at all.
Saliba, Valverde güzel.
That all wrong.
Bir gol daha atma çabasında Valverde. Sağdan geliyorlar yine Rafinha. Sol tarafı tercih etti. Atak yönünü değiştirdi rakip.
Puts it forward.
Yerden hatalı pas Haaland. Valverde. Mbappe.
He's speeding ahead.
Mbappe. Güzel pas. Mbappe. Messi tekrar Mbappe.
Rudiger with a challenge.
Mbappe'nin önünde kaldı. Pas atma çabası.
And he's one-on-one with the keeper.
Mbappe. Ah be, Haaland'ı düşündük. Abi keşke yerden değil de havadan pas verseydim.
That's a rare poor pass from this skilled player.
6. golü saplayacaktık arkadaşlar. Offside herhalde alırsak.
Ah, quality defending there.
Rüdiger. Bellingham. Bak buralarda kapsaydık abi goldü.
Vinicius Junior, great run.
Oralarda kapsaydık goldü. Offside mi hocam?
He's got the goal in his sights.
Hocam offside yok mu? Haaland karşı karşıya.
Back off the post.
Direkten döndü be. Adam var ya.
Some players are looking tired, so changes are being made.
Ne kadar fark kapatmaya çabaladıysa, farkı kapatmayı çabaladıysa o kadar olmadı yani.
Keeper put his boot behind that.
Hakimi. Hakimi mi? Neyse.
Hakimi.
Aynen bu Hakimi. Valverde mükemmelsin oğlum. Kaptın altı mı geliyor bakalım. Mbappe, Haaland güzel paslaşmalar.
This is Haaland.
Kaydılar Messi, tekrar Haaland, tekrar Messi. Rakibi delirttik.
Surely now. A goal for Messi.
Çaprazdan 6-1.
He's scored a brace.
Güzel. Biz 7-8 bile atabiliriz arkadaşlar. Baksana abi, mükemmel paslaşmalar. Gol tekrarını geçtim. Bağlantı kesildi. Adam kaçıyor arkadaşlar. Dakika 78'de. Dakika 78'de rakibimizi kaçırdık arkadaşlar. 6-1'lik skorla böyle eski prime dönemlerimiz aklıma geldi, hatırladım yani. Bir de konuşsak sizlere var ya neler anlatacağım da. Bir türlü konuşamıyoruz arkadaşlar. Yani eski prime dönemlerimizden pek eser yok şimdi aslında ama eskiden böyle daha böyle hızlı girmiştik DLS'ye. DLS 21, 22 zamanlarımız, 23 zamanlarımız arkadaşlar. Yurt dışına gittiğim için biraz ara vermek zorunda kaldım. Videolar ondan dolayı birazcık aksadı eski kanaldaki özellikle videolar. Eski prime dönemlerimize yavaş yavaş dönmeye başladık arkadaşlar. Kaldığımız yerden online maçlarla, saplamalarla devam ediyoruz. Kuş burada, merak edenler varsa hemen burada arkamda. Şöyle yapayım, omzuma gelsin bari. Evet, sonraki bölümlerde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. O da hoşça kalın diyor.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.